Galatasaray Trabzonspor maçındayız. Zaniolo vuruyor topu ağlarda. Galatasaray bir, Trabzonspor sıfır. Ali Sami Yen'de Galatasaray bir sıfır önde. Yine Galatasaray atağı. Bir şut, kaleci kurtarıyor. Bir pas, Sergio vuruyor, kaleciden dönüyor. Kafayla topu ağlara gönderiyor. Galatasaray iki, Trabzonspor sıfır Ali Sami Yen'de. Hacı Sergio topu ağlara gönderiyor. Sakallı Sergio topu ağlara gönderiyor. İşte sakallı. Sakallı'nın attığı golle Galatasaray iki, Trabzonspor sıfır. Bir daha izleyelim Sakallı'yı. İşte Sakallı topu ağlara gönderiyor burada kafayla. Galatasaray iki, Trabzonspor sıfır. Ali Sami Yen'de gol Sakallı. Ve Icardi. Icardi gidiyor. Vuruyor top ağlarda. Galatasaray üç, Trabzonspor sıfır. Ali Sami Yen'de farkı üçe çıkartıyor Galatasaray Icardi ile. Ve Zaniolo. Yine Galatasaray atağı. Bir şut kaleciden dönüyor. Zaniolo tamamlıyor. Galatasaray dört, Trabzonspor sıfır. Bir daha izleyelim Zaniolo'nun golünü. Galatasaray dört, Trabzonspor sıfır. Ali Sami Yen'de. Evet, Trabzonspor'un kaçırdığı goller var. üç tane ama bunlar atamamış zaten. Trabzonspor atağı. Bir şut dışarıya. Bir de şuna bakalım. Yine Trabzonspor atağı. Bir şut yine dışarıya.
Yine Trabzonspor atağı. Orta içeriye, bir kafa dışarıya. Maçın skoru Galatasaray dört, Trabzonspor sıfır. Ali Sami Yen'de. Maç bilgilerine bakalım. dört sıfırlık maçın ardından dört nokta iki gol beklentisi varmış Galatasaray'ın. Performanslara bakalım. Galatasaray'da en iyi performans Muslera, kaleci sekiz nokta altı ile maçın adamı olmuş. İlginç. Trabzonspor'da. Galatasaray'da yani.